Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kardeşimle birlikte Minecraft oynuyoruz. Kanka merhaba. Ama vurma vurma arkadaşlar. E, biz böyle itiniyoruz. Bak, çürük etim var, dur yiyeyim şunu bari. Yapacak bir şey yok. Bunu yemek lazım yoksa. Hey. Kanka bizim öncelikle de kömür var. Kömür mü o? Gel şuradan taş kazalım bari, fırın yaparız falan. Bir, e, bir sürü demirimiz var arkadaşlar. Kanka vurma Allah için bak, videoda troll yapma bak. Allah için. Gel diyor, tamam. Nereden? Söyle. dokuz taş. Kanka biz bu mağaraya giremeyiz. Yok yok, hayır hayır, girme girme. Yok yok, girme girme, hayır. Mağaraya sakın girme. Biz mağaradan sağ çıkamayız. Baksana o çok güzel ama. Çok güzel lan. Zaten girmeyek diyor oğlum. Burada zaten hiçbir şey çıkmaz. Çıkar da biraz ama o kadar da yani. Mağara çok büyük. Bir de bunun içinde ya mükemmeldi mağara. Ne yapacağız şimdi? Köy bulak, tamam. Tamam hadi gel köy bulak. Arkadaşlar e, şuradan gidelim. Kanka bak şuradan. Yadan yemek. Kanka yemek toplayalım biz. Benim en iyisi ormanlığa gitmemiz lazım. Gel kanka bak ormanlığa gidelim. Yoksa yemek toplayamayız. İyi tamam git git. Ben seni takip edeceğim. Sen git, ben seni takip ediyorum. Kanka bu arada çok koşmamalıyız yoksa açlığımız azalır. Sonra da yeriz ya. Aha ormanlık var. Vallahi ormanlık var. Ormanlığa girek. Gel gel ormanlığa girek. Tamam. Buz devrinden ormanlığa geçiyoruz. Hadi bakalım. Kanka. Mağaraya düştün değil mi? Lan neredesin? Kanka. Lan. Gel gel buraya gel. Düştün düştün, sıkıntı yapma. Gel buradan. Ormanlığa gidiyoruz, hadi bakalım arkadaşlar. Yemek bulacağız diye hissediyorum, hadi. Kanka sakın vurma bak, canım az zaten. Şu an spawn point'e e, çok uzağız. O yüzden birbirimize vurmamalıyız. Bak troll de yapmamalıyız. Aa yemek bulduk. Kanka şey olsa bile adı neydi onun? İşte, adı neydi işte? Haram olsa bile yemek lazım. Yoksa öleceğiz. Kanka bana da salaydın. Neyse boş ver. Ben doydum zaten. Tamam ben yedim. Ben fullledim açlığımı. Sen de ye. Aç değil misin? Neyse tamam. Yemeği, yemek sıkımızı böyle gidereceğiz arkadaşlar. Ben kritik diye yedim yoksa neyse tamam. Aa koyun var. Biri benim biri senin. Beyaz benim.
Tamam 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 vereceğim vereceğim tamam vereceğim tamam. Tamam yünü vereceğim. Al yün. Bak bu etler benim olsun tamam mı? Canım çok az zaten. Ha yün sen. Ha beyaz yünü mü istiyorsun? Ha onu ha, ha tamam. Tavuğu kes pişiririz. Onu da öldür. Arkadaşlar yemek işi kankamda olduğu için tüm hepsini ona salıyorum. Ben eşya yapacağım. Ha. Yok eşya da kankamda. Her şey kankamda sanki ya. Aa ne oldu? Heh tamam. Kanka şimdi sana taş vereyim dur. Al. Şimdi fırın yapacak kankam. Oradan demirleri ısıtacak. Bize demir set, demir set yapamaz. Demir eşyalar yapacak. Sonra bir işte demir set çeker. Öyle bir şey. Kanka unutma, ilk önce demir eşya tamam mı? Kanka ben koyun gördüm kesip geliyorum. Aynı koyunlardan. Hadi bakalım. Öl lan. Tamam. Niye bir tane et düştü? Niye peki? Niye böyle oldu? Abi bu at ya. Bu bir boka yaramıyor. Lan. Kanka. Arkadaşlar onun internet falan çökmüş ya da öyle bir şey yani. Arkadaşlar. Kanka. Nerede? Crafting table bırakmıştı. Oyuna girince anlarız arkadaşlar. Durun. Öldüreyim mi şu atları? Dur atları öldürmeyeyim lan. Arkadaşlar biz bir saniye bekleyin. Ee, aa bunu nasıl göstermeyeceğiz? Ee, ok. Oyunda mısın? Kanka oyunda mısın? Girdim. Tamam neredesin? Ha gördüm seni tamam. Al bir yemek daha. Bunlar da yünler. İşte ben etrafı araştırdım. Kanka ya at var bu arada. Etrafı araştıracağız. Bu arada bunları öldüre yok ya. Kanka yemekleri ne oldu lan? Kanka yemekler. Kanka çabuk yap. Açtım giderek azalıyor. Kanka ben etrafa bakıyorum ha tamam mı? Yunus Yunus yatak yap. Yunus yatak yap. Yunus yatak yap. Koyun buldum.
Koyun buldum, koyun buldum, gel. Al al al. Yünü al, yünü al. Al yünü. Aha. Aa, çok hızlı pişiyor. Kanka alabilir miyim bir tanesini? Bir tanesini alabilir miyim? Bir, birini versene. Heh, tamam. Oh vallahi açtım fullendi. Kanka üçünü bana bırak. O üçünü bana bırak. Onlar benim olsun. Üçünü bana bırak kanka. Ama bırak bana ya. Bunu ben alayım. Bunu da ben alayım. Lütfen. Teşekkürler. Şimdi ne yapacaksın? Bu arada bu yemek pişirmek için bu çok güzel arkadaşlar. Tavuk mu koydun? Kanka biri benim, biri benim bak. Biri benim olsun, diğer ikisi senin olsun. Tamam, diğer ikisi senin. Diğer ikisi senin. Tamam al, bak bak pişti bir tanesi, al. Bakayım, almışsın, tamam. Bir tane daha pişti. Yunus bir tane daha pişti. Al onu da. İstiyorsan al. Alayım mı? Ben mi? Ne oldu? Ha tamam. Açlığımızı gideriyoruz şu an. Ee, gideriyoruz hatta. Hadi bakalım. Alacağım mı? Ben aldım. Al diyor. Tamam. Kırayım mı bunu? Tamam. Tamam. Bu da oldu. Aa, sen al onu. Tamam, ben de koyacağım. Bekle, bu benim. Bu benim. Bu benim. Yunus bu benim. Bu benim etim. Benim etim de o yüzden. Yunus gel bana bir siyah koyun bulak. Bana da bir siyah yatak yapak. Ya da e, ya da senin siyah yatak olsun. Ha, şimdi bir yatak daha lazım bize. Bir bir şey lazım. Siyah koyun. Siyah koyun bulursak şanlıyız. Tamam, bunu aldık. Hani atları boş ver. Atları, ha, öldür atları. Deri topla, deri topla. Derileri bana ver, ben zırh yapayım. Derileri bana ver, ben zırh yapayım, tamam. Öldürek mi? Ha, ver derileri. Tamam, bunu öldürüyorum. Kaç derimiz oldu? At bir tane daha deri. Evet, şimdi crafting table koysan kanka. Şey yapacağım ya. Kanka. Kanka sadece şey yapabiliyorum. Kask ve şey yapabiliyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Aha, mavi yatak mı? He, maviye boyadın yatağı, tamam. Tamam. Bana bir siyah koyun lazım. Siyah koyun bulmak lazım bana. Bekle. Kanka. Heh, ne bu? Tamam. Kanka şimdi şey lazım. Ee, ne yapayım? Bot mu yoksa kask mı?
Pardon, pardon, pardon. Sen öldür. Tavukları koyayım buna. Tavuğu koyayım. Bir tane odun koyayım yeter. Tamam. Tamam. Işıklandırıyor mu? Arkadaşlar gece oluyor, bana çabuk siyah koyun. Siyah koyun lazım. Kanka ben siyah koyun bulup geliyorum. Bekle beni. Dümdüz gittim. Kanka uyuma uyuma. Siyah koyun lütfen, siyah koyun. Kanka koyun buldum. Siyah koyun buldum. Geliyorum, bekle. Tamam, inek de buldum. Bir tane daha koyun. İki tane beyaz koyun. Kanka bir tane inek buldum. Bekle kanka, geliyorum. Geliyorum. Kanka ya zombi var. Zombi nasıl indireceğiz? Tamam açtım, fullledim. Şimdi buradan siyah yatak. Gri yatak mı? Siyah yatak ver. Tamam. Tamam. Oh! Yemin ederim oh. Tamam. Bitti. Tamam. Aldım ben yatağımı. Attım attım, dur. Bekle. Al. Yemek de sıkıntı gitti. Kanka bot mu? Kask mı? Hangisi? E, bot mu yapayım, kask mı yapayım? Deriden. Kanka. Bot diyor, tamam. Kim giysin? Yunus kim giysin? Sen mi ben mi? Ha bak senin kalkanın var, benim hiçbir şeyim yok. Ben giyebilir miyim? Bak senin kalkanın var ama. Tamam. Giyeyim mi? Bak giydim. Giydim tamam. Yunus arkanda. Yunus. Bittik ya oğlum biz. Yunus. Kanka şu an ee, ne yapacağız?
Alma eşya diyor. Tamam. Yunus. Aga nereden geldiğini biliyorsun. Buzlardan dümdüz gideceksin zaten. Aa, bu kanka almazsam yok olacak. Almazsam yok olacak. Sandık yapayım mı? Sandık yapıyorum. Sandık yapıyorum. Eşyalarını oraya koyacağım, tamam mı? Bekle sadece kanka, yok olur yok olur. Vallahi yok olur. Eşyaların yok olur diyorum. Sandık yaptım bak, iki tane. İki çift sandık yaptım. Bekle. Heh. Patateslerini koydum, tamam. Tek tek alıyorum. Tek tek alıyorum. Olmuyor birisi varken mi? Bak tek tek koyuyorum eşyalarını. Kalkanı ve odunlarını koyuyorum. Bekle. Dur dur. Çok şey yapma. Tamam. Bak beyaz çiçeğin onu da koydum. Şu an arkadaşımın şeyini hallediyoruz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Çok söver olmasa da oldu gibi. Bak bekle. Sarı çiçek, yatak. Koyuyorum eşyalarını. Bak. Alo.
Beni alsana. Unuttum galiba ben.
Seni mi alayım? Tamam bekle, seni alacağım.
Yasemin.
Yasemin.
Yasemin ya. Ya biliyorsun ki artık var ya. Yasemin kendim girmiyor. Şey, ya Yasemin sen de girdin, ben girmeyince hiç olmayacak. Kanka şu anda yok yok.
Bekle bekle. Bekle, ben sana geleceğim. Şu an sen başlangıç yerindesin değil mi? Kanka.
Vardı ya bir tane. Kocaman bir tane mağara var ya.
Evet. Tamam geç oradan. Dümdüz devam et kanka oradan. Bir tane vardı ya hani böyle sulu sulu. Bir vardı ya bir tane sulu mağara.
Yemeklerimi de.
Ne?
Yemeklerimi
Ben hepsini koydum. Bütün eşyalarını koydum.
kanka şey. Oğlum laf attım geriye
Bekle, baltanla kazmanı da koydum. Başka geriye hiçbir şey kalmadı. Tamam. Ben sana doğru geleyim o zaman. Dur, düm, yolumu dümdüz gidiyorum, evet. Buradan dümdüz yardıracağım. Geri gelirken de dümdüz yardıracağım. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Haydi bay bay.